Hadid suresinde 8. ve 10. ayetlerde iki husus var. Metin abinin de nazara dikkate verdiği ve mâ lekum ve mâ lekum diye başlayan, yani ne diye Allah'a iman, ardından ve mâ lekum'un, yani 8. ayette ve mâ lekum la tu'minune billahi, bu sefer 10. ayette ve mâ lekum ellâ tunfiku fî sebilillahi. İkisinde de birisinde yani ne diye Allah'a iman etmezsiniz diye müminlere hitap etti. 8'de ve mâ lekum ellâ tunfiku fî sebilillahi, bu sefer ne diye Allah yolunda harcama yapmazsınız dedi. Dolayısıyla bu 8 ve 10. ayetlerde makabli mabadi ilişkisi var. Hepimizin bildiği Kur'an'ın ayatına muhatap olurken 8. ayetin bu manada 9. ayetle 9. ayetin 10. ayette ilişkisi var. Onun 9. ayette ne diyor hakikatli bir biçimde? Cenab-ı Hak o 9. ayette ise şunu söylüyor. Diyor ki 9. ayette Huvellezî yunezzilu alâ abdihi âyâtin beyinâtin liyuhricekum minez-zulümâti ilên-nûr ve innallâhe bikum ler'ûfur rahîm. Ben de Hadid suresini bu çerçeve içerisinde nazara dikkate vermek istiyorum. İmanla infak 8 ve 10'da yer aldı. Arada da Allah'ın hakikatli bir biçimde 9. ayette nazara dikkate verilen sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarmak üzere kuluna apaçık ayetler indiren odur. Dolayısıyla Kur'an bu anlamda karanlıktan aydınlığa çıkaran nur hakikatini içinde barındıran ve alemimizi nurlandıran her bir ayet alemimizi nurlandıran bir hakikat barındırıyor. Kuşkusuz Allah size karşı çok şefkatli, çok merhametlidir. Buna tahvil eden faslı biz 23. sözde, yani hepimizin çokça okuduğu ve nazara dikkate verilen bir mesele var. Orada çokça yine ehemmiyetli bir mesele. O ayette Cenab-ı Hak şöyle ifade etmişti. Bakara 254. ayet bu sefer Mehmet abi, Metin abi. Bakara 254'te demişti ki Cenab-ı Hak orada şöyle ifade ediyor. Bakara 252 ellezine yok bir saniye orayı bulamadım. Allahu veliyyüllezine amenu, muhakkak Allah müminlerin dostudur. Allahu veliyyüllezine amenu yuhricuhum minez-zulümati, onları karanlıklardan ila nuri, nura çıkarır. Burada karanlıktan maksat küfür karanlıkları, inkar karanlıkları. Nura çıkmak da hidayet nurları hakikati. Dolayısıyla Allah iman edenlerin dostudur. Onları karanlıklardan nura çıkarandır.
Dolayısıyla sonrasında da vellezine keferu evliyahumut tağut yuhricunehum minen nuri ile zulümat. Yani kafirlerin ise dostları tağutlarıdır. O tağutlar da onları bu sefer nurdan, aydınlıktan ile zulümati, karanlığa gark ederler. Bu hakikate tahallük eden faslın da burada 9. ayette 8 ve 10 irtibatı açısından baktığımızda bir kere insanın karanlık, o küfrün, inkarın karanlıklarından imanın nuru ve aydınlığına çıkma hakikati 8 ve 10. ayetlerle irtibatlandırdığında iman ve infak işin merkezinde. Dolayısıyla bir insanın kendi aleminin nurlanması, Kur'an'ın hakaikıyla nurlanması iman infak ilişkisinde gizli. Sanki ayetin hakikati bütünüyle bu manayı nazara veriyor. Hele hele ayetin o ilk 6 ayetin nazara dikkate verdiğimizde Cenab-ı Hak o sebbaha lillahi ma fis semavati vel ardiye başlayan ayet hakikatinde bütünüyle uluhiyeti ve rububiyetini muhteşem bir surette nazara dikkate verirken orada yine 4. ayette çok böyle rahmetli, şefkatli bir fasıl giriyor. Ve huve ma'kum eynemâ kuntum. Siz nerede olursanız olun o sizinle beraberdir. Bu da benim böyle virt edindiğim, tesbih edindiğim bir ayet ki çok keyif ve lezzet veriyor bana. Yani ve huve ma'kum eynemâ kuntum vallahu bimâ ta'melûne basir. Siz nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir ve o sizin bütün yaptıklarınızı görendir. Şimdi
Yani olmamız, Ahmet şöyle geleyim bir kere biz varlığımızı değil mi zaten bir böyle bir peşin olarak görüyoruz, sonra hani Allah'ı düşünmeye çalışıyoruz gibi. Halbuki olmak dediğimiz şey, var olmak dediğimiz şey zaten ondan bağımsız gerçekleşen bir şey değil ki. Nerede olmak varsa orada zaten Allah'ın emri var, Allah'ın hükmü var, Allah'ın esma ve sıfatının zaten tecellisi var.
çok güzel.
Olmak dediğimiz şey zaten bu.
İşte tam da burası zaten Metin abi. Yani can alıcı nokta şu. Hatırlarsınız yani Nur suresinin 35. ayeti nasıldı? Allahu nuru semavati vel arz. Yani alemde ne varsa, yani semada ve arzda ne varsa Allah'ın nurundan ibarettir. Netice itibariyle Allah'ın nurundan ibaretse o zaman mesele şu aslında: ve huve ma'kum eynema kuntum vallahu bima ta'melune basir ayetinin hakikati bizim alemimizde. Çünkü Cenab-ı Hak zamandan ve mekandan münezzeh olmak hakikatiyle mekanda bulunması onun nuraniyet sırrıyladır. Yani Cenab-ı Hakk'ın esma, isimleri, sıfatları, şuunatı tecelli suretiyle bu alemde her yerde hazır ve nazır olma hakikati nasıl ifade edilir dense nuraniyet suretindedir. Dolayısıyla aslında ve huve ma'kum eynema kuntum ayeti bizi öyle müjdeli bir zemine taşıyor ki merak etmeyin. Siz bu alemde, madem alemde, arzda ve semavatta her şey Allah'ın nurundan ibaretse siz nura gark olmuşsunuz, farkında değil misiniz?
Siz nur ile iç içesiniz, farkında değil misiniz? Çünkü ismi hayya mazhariyet hakikati bir nuraniyetse, şimdi hayatta isek o nura gark olduğumuz için hayattayız. Şimdi ayakta isek kayyumiyet hakikati nuruna gark olduğumuz için ayaktayız. Ya da sağlıklıyız, sıhhatliyiz, konuşabilip işitebiliyorsak, bütün açısından baktığınızda Cenab-ı Hakk'ın esma, sıfat ve şuunatı alemde bizimle her an beraber ve her an bizi kuşatmış ama en ehemmiyetli kısmı şurası. Bu alemde envar-ı marifet var. Her taraftan o akıyor. Her tarafta o var. Bütün her taraf onunla sarılmış, onunla sarmalanmış. Ve eşyanın hakikati, eşyanın mahiyeti bu manada bu hakikatle doğrudan ilgili. Dolayısıyla Cenab-ı Hak o 8. ve 10. ayetlerde iman ve infak ilişkisinde yani şunu çok net bir biçimde bunun farkında mısınız? Yani bunun farkında mısınız? Çünkü bu sizin açınızdan çok önemli. Neden çok önemli? Az önce nazara dikkate verdiniz Mehmet abi 12. 13. ve 14. ayetleri. Dolayısıyla aslında bir mümin açısından bu alemde hakikatli yolculuğun en ehemmiyetli kısmı alemine bu nurdan ne kadar katabilirse hem bu dünya hayatını nurlandırıp ışıklandırıyor, hadisatı ve olayları anlatıyor, aydınlatıyor. Öbür taraftan iman hem nurdur hem kuvvettir. Evet, hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir. Çünkü onun kudretine istinad ettiği için, onun kudretinden istimdat ettiği için böyle bir haletteki bir mümin açısından hadisatın bütün boyutları nurlanmaya, aydınlanmaya başlıyor. Aslında marifetullah dediğimiz boyutta bu. Bunu şöyle anlatalım. Yani bir